Girecekse, derde de girecekse benim çocuğum için girsin. Benim evladım için, canım kanım için girsin. Eğer girecekse benim başım belaya, benim karım için girsin, çocuğum için girsin. Ben cezaevine de gireceksem, bak ben cezaevine de gireceksem öleceğimi de bileyim. O cezaevine de gireceğimi bileyim. Bak öleceğimi de bileyim, cezaevine de bileyim. Benim çocuğuma kimse o şekilde diyemez. Gamzeli 34. Yanlışsam yanlış deyin. Arıyorum ya, baksınlar, gelsinler bir çay içelim ya, gelsinler. Durumu izah etsin ya abi, ben öyle demedim desin bana. Gelsin benimle bir yüzleşsin ya. Hani ben Karaman'dayken benim yayınımda konuşuyordu ya. Tamam gel geleceğim diye. Karşılaşacağız diye. Tamam arıyorum şimdi, baksınlar telefona. Ya da yayın yapıyorlarsa da desinler.
Yapmıyorlar.
He? Yayın yapmıyorlar. Tamam. Telefona baksınlar ya. Biri mesaj atsın. Ulaşabilen varsa ulaşsın. Ya arıyorum bak. İnsan gibi baksınlar. Oğlum ne kafası güzel lan manyak. Benim kafam güzel olsa ben böyle mi dururum lan burada? Ben eşyalarımı almaya geldim ben buraya. Ben eşyalarımı toplayacağım, geri gideceğim. Ya arıyorum arkadaşlar. Bakın insan gibi ben arıyorum. Benim telefonuma baksınlar. İnsan gibi arıyorum. Benim telefonuma baksınlar. Desinler, gelsinler, durumu izah etsinler. Yani anlatsınlar. Ya şundan şundan ibaret. Biz bu yüzden böyle söyledik. Özür dileriz veyahut da bir yanlış yaptık, bir hata yaptık. Cahilliğimiz, çocuk aklımız diyebilirler.